Arkadaşlar merhaba, Borsa Beyi kanalıma hoş geldiniz. Bugün şirket mali analizini ve değerlendirmesini yapacağımız şirketimiz Türk İlaç ve Serum Sanayi AŞ olup yapılan değerlendirmeler tamamen mali analiz eğitimi niteliğindedir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şirketimizi biraz tanıyalım. Sizin de bildiğiniz üzere geçen hafta halka arz oldu şirketimiz. Bu açıdan önemli ve bir değerlendirme yapalım. Türk İlaç ve Serum Sanayi Şirketi Anonim Şirketi 4 Aralık 2012 yılında Ankara'da kurulmuş olup tablet, kapsül, ampul, flakon, merhem krem, serum, besin solüsyonları, amino asit ve kimyevi maddelerin üretimini ve pazarlamasını yapmaktadır. 31 Aralık 2020 tarihi itibariyle 318 çalışanı bulunmakta olup sermayesi 67 milyon TL iken 2021 yılında aşağıdaki şekilde değişerek halka arz olmuş bir şirkettir. Şirket 67 milyon liralık mevcut çıkarılmış sermayesini 10 milyon 50 bin TL arttırarak 77 milyon 50 bin TL'ye çıkardı. Şirketin mevcut pay sahibi olan Mehmet Berat Battal'ın da sahip olduğu toplamda 13 milyon 400 bin liralık nominal değerli B grubu payları 10 TL üzerinden halka arz edildi. Bu aşamadan sonra ise 77 milyon 50 bin liralık toplam sermayesi bulunmakta. Bunun %30.43'lük kısmı yani 23 milyon 450 bin liralık kısmı ise halka arz olmuş durumda. Borsa İstanbul'da işlem görüyor 10 TL üzerinden. Şu an hala işlemlerini takip edebilirsiniz Borsa İstanbul'da. Şirketin önemli ürünleri var üretmiş olduğu. Bunlara bakarsak en önemlileri BCG aşısı yani verem aşısı üretimi, tetanos difteri aşısı, hepatit B aşısı, rahim ağzı kanseri aşısı, diyaliz konsantreleri. Bunlar diyalize giren insanların kullanmış olduğu diyaliz makinalarındaki ilaçlar ve verem tespit kiti. Bu ürünleri üretmekte en önemli ürünlerinden. Şirketin de ayrıca 3 tane iştiraki var. Bunlar Türk Plast Sağlık Ürünleri AŞ, Türk Oluklu Mukavva ve Ambalaj AŞ ile Serim Depo AŞ. Türk Plast Sağlık Ürünleri AŞ, medikal ürünlerin üretildiği bu tesiste 20 adet plastik enjeksiyon sistemi, çok amaçlı enjeksiyon makineleri, kırma, öğütme sistemleri bulunmakta olup her türlü plastik medikal ürün üretme kabiliyeti mevcut bu şirkette.
Türk Oluklu Mukavva ve Ambalaj AŞ ise şirket bünyesinde üretilen tüm ürünlerin dış ambalajında kullanılacak olan karton ve kutu ihtiyacını karşılayan bir tesis olup sipariş üzerine dışarıya da hizmet vermektedir. Şirketin üretmiş olduğu ilaçların kutuları bu şirket üzerinden imalatı yapılmakta. Serim Depo AŞ ise medikal ürünlerin yurt içi pazarlamasına yönelik olarak kurulmuş ecza deposu kimliği taşıyan aşı, ilaç ve serum pazarlama şirketidir. Şirketimizin finansal durum tablosuna bakacak olursak yine ekranda 31 Aralık 2019 ve 31 Aralık 2020 tarihli varlıklar bölümünü görmektesiniz. Şirketimizin nakit ve nakit benzeri varlıklarında 2019 yılından 2020 yılına kadar olan bir yıllık süreçte %72,5'luk bir azalış görmekteyiz. 31 Aralık 2019'da 1.554.913 olan nakit ve nakit benzeri varlıkları 423.726 TL'ye düşmüş. Buna mukabil ticari alacaklarında %44'lük bir artış görmekteyiz. 99 milyon liradan 143 milyon liraya çıkmış şirketin ticari alacakları. Bunların detaylarını da borçlarıyla birlikte bir sonraki slaytlarda göreceğiz. Şirketin stoklarında da bir artış olduğunu görüyoruz. 13 milyon 448 bin liradan 47 milyon 457 bin liralık artış yaşanmış stoklarda. Bu da %252'lik bir oran olduğunu gösteriyor bize. Şirket pandemi dönemindeki üretimlerde stoklara yöneldiğini görüyoruz. Totalde de dönem varlıklarının 155 milyon liradan 223 milyon liraya %43'lük bir artışla yükseldiğini görüyoruz. Şirketin maddi duran varlıklarının ise %59 artışla 2020 yılında 174 milyon 750 bin liraya yükseldiğini görüyoruz. Totaldeki duran varlıklarının ise %58 oranında bir artış gösterdiğini görüyoruz. 111 milyon 255 bin lira olan duran varlıkları 175 milyon 971 bin liraya çıkmış. Bu maddi duran varlıkların içerisinde arazisi, binası, tesis, makine, cihazları bulunmakta. Bunu da dipnot olarak söylemiş olayım. Toplam varlıkları ise 267 milyon liradan %49,5'luk artışla 399 milyon 124 bin liraya çıkmış. Peki bir de bunun içerisinde varlıklarının toplam varlıklar içerisindeki oranına bakalım. Bunu daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Şirketlerin bu içinde bulundukları, daha doğrusu gerçekleştirdikleri faaliyetlere göre dönen varlıklarının mı fazla, duran varlıklarının mı fazla olması gerektiğini daha önce söylemiştik. Şimdi bu şirketimiz için bakarsak, şirketimizin 2019 yılında tüm varlıklarının içerisinde dönem varlıklarının %58,3 olduğunu görüyoruz. Bunu 2020 yılında şirket %56'ya çıkarmış.
Duran varlıklarının ise, yani bu biraz önce bahsettiğim özellikle bu şirket için maddi duran varlıklar, yani binası, arazisi, makine tesis parkurları gibi varlıklarından bahsediyoruz. Bunda 2019 yılında toplam varlıkların içerisinde %41.7 payı varken 2020 yılında %44'e yükselmiş. Burada da zaten ekranda görmektesiniz. Toplam 175 milyon 623 bin liralık duran varlıkları mevcut. Bunun aktif toplam içerisinde, yani toplam varlıklar içerisindeki payı da %44. Şirketimizin bu 175 milyon liralık duran varlıkların içerisindeki kapasite yatırımlarına baktığımızda 4 milyon 685 bin liralık arsa ve arazisinin olduğunu, 65 milyon 622 bin liralık binasının olduğunu, 64 milyon 723 bin liralık makine, tesis ve cihazlarının olduğunu görüyoruz. 35 milyon 163 bin liralık da şu an hala devam etmekte olan yatırımlarının olduğunu görüyoruz. Bu da önemli bir detay. Şirketimizin kaynaklar bölümüne, yani kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz sermaye kısmına bakarsak burada da yine biraz dikkat çekici bir konu var. Burada kısa vadeli yabancı kaynakların içerisinde banka kredilerinde bir artış olduğunu görüyoruz. 2019 yılında 53 milyon 884 bin olan banka kredileri %46'lık artışla 78 milyon 747 bin liraya çıkmış. Bu banka kredilerinin de vadelendirmelerini bir sonraki slaytta geçeceğiz. Ticari borçlarında da %17.8'lik bir artış olduğunu görüyoruz. 69 milyon liradan 82 milyon liraya çıkmış. Totalde kısa vadeli yabancı kaynakları ise %19.7 oranında artmış 2019 yılına göre. Uzun vadeli yabancı kredilerin içerisindeki önemli kalemlerden bir tanesi de yine banka kredileri. Bunun da 13 milyon liradan 19 milyon liraya %45'lik bir oranda arttığını görüyoruz. Uzun vadeli yabancı kaynakların ise totalde 26 milyon 491 bin liradan 40 milyon 943 bin liraya çıktığını görüyoruz. Buradaki artış oranımız da %54,5. Şirket kısa vadeli yabancı kaynaklarını da yani şirket yabancı kaynaklar içerisinde kısa vadelilerde bir azaltma yöntemine giderek daha çok uzun vadeli bir borçlanma yolunu tercih etmiş. Bunu görüyoruz. Öz kaynaklar bölümümüzde ise dönem net karında bir artış görüyoruz. Burada da 13 milyon 482 bin liralık 2019 karından sonra 2020 yılında 33 milyon 330 bin liralık bir dönem karı açıkladığını görüyoruz. Bu da %147 oranında arttırmış demektir. Totalde öz kaynaklarının ise %127'lik bir artış gösterdiğini görüyoruz ki bunun içerisinde önemli kalemlerden bir tanesi dönem net karındaki artış.
Toplam kaynaklar içerisinde, yani kısa vadeli, uzun vadeli ve öz kaynaklar içerisindeki toplam kaynakların artışı ise 267 milyon 120 bin liradan %49.4'lük artışla 399 milyon 124 bin lira olması. Biraz önce baktığımız gibi varlıkların toplam varlıkların içerisinde dönen ve duran varlıklara baktığımız gibi borçların da toplam borçlar içerisindeki oranına bakacağız. Burada kullanacağımız şey kısa vadeli yabancı kaynaklarla uzun vadeli yabancı kaynakların toplamı. Buradaki toplam kaynaklar değil, kısa ve uzun vadeli yabancı kaynakların içerisinde ne kadarının kısa vadeli, ne kadarının uzun vadeli olduğunu görüyoruz. Burada 2019 yılında kısa vadeli yabancı kaynakları toplam borçlarının içerisinde %86.8 iken 2020 yılında %83.7'ye düşmüş. Uzun vadeli yabancı kaynakların ise 2019 yılında 13.2 iken bunun da 2020 yılında 16.3'e çıktığını görüyoruz. Burada şu yorum yapılabilir. Şirket bir kere toplam borçluluklarının içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların oranı çok yüksek. Bunu bir kere söyleyelim. Her ne kadar 2020 yılında 3 puan düşürse de genel anlamda %83'lük ve %84'lük oranlar oldukça yüksek. Yani şirketin nakit ihtiyacının arttığını veya artabileceğini bize söylüyor ki sermaye artışı ve halka arzla muhtemelen bu borçlarını uzun vadeliye yaymak ya da bu borçları kapamak gibi bir amacının olduğunu söyleyebilirim ben, şahsi fikrim. Buradaki rakamlar bana bu yorumu yaptırtıyor. Bu yüzden şirketin biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum ve ilk bilanço gelir tablosu döneminde de bu oranların düşüp düşmediğini ayrıca takip edeceğiz. Peki bu kısa vadeli alacaklarının ve borçlarının bir detayına bakarsak, şirketin 143 milyon liralık 2020 yılında 143 milyon 533 bin liralık kısa vadeli alacaklarının içerisinde gördüğünüz gibi iki tane büyük rakam var. Bir tanesi müşterilerinden alacağı olan yaklaşık 77 milyon liralık alacak ve ilişkili taraflardan alacağı 54 milyon liralık alacak. İlişkili taraflarda biraz önce iştirakler olarak saydığım o 3 şirket arasındaki borç alacak ilişkisi. Kendi iştiraki olan şirketlerinden 54 milyon liralık bir alacağı var. Totalde de 143 milyon 533 bin lira. Burada ayrıca şirket ticari alacaklarını da ortalama 75 günde tahsil etmektedir. Bunu da görmektesiniz. Buna da piyasa şartlarında normal diyebiliriz. Hatta belki kısa bile söyleyebiliriz. Şirketin bu senetli alacakları olan 16 milyon liralık alacak senetleri yazar ama bunlar aslında alınan çeklerdir. Müşterilerinden almış olduğu çekler. Bu 16 milyon 346 bin liralık şirketin elindeki çeklerden Bunu da analiz etmek önemli. Çünkü şirkete ne kadar süre içerisinde bir likit girişi olacağını bize söylüyor. 1-3 ay içerisinde 6 milyon 875 bin liralık çeklerini tahsil etmesi bekleniyor. 3-6 ay içerisinde 9 milyon 220 bin lira, 6-9 ay arasında da 250 bin liralık çeklerini tahsil etmesi bekleniyor. Peki bunun karşılığında kısa vadeli bu ticari borçlarına bakalım. 82 milyon 60 bin liralık şirketin kısa vadeli ticari borçlarında 33 milyon 271 bin lirası şirketin piyasaya olan borçları, yani tedariklerinden dolayı olan borçları. Peki 50 milyon 720 bin lira ne? Bu da borç senetleri, yani şirketin vermiş olduğu çekler. 50 milyon 720 bin liralık bir ödemesinin olduğunu görüyoruz. Karşılığında 16 milyon liralık da bir aldığı çekler var. Arada biraz farklılıklar var. Peki bunun da bu borçlu olduğu vadelere bakalım. Şirketin burada önemli bir konu var. 1-3 ay içerisinde ödemesi gereken çeklerinin toplamı 38 milyon 367 bin lira. 3-6 ay içerisinde ödemesi gereken çeklerinin toplamı 12 milyon 353 bin lira. Totalde de 50 milyon 720 bin liralık bir çek ödemesi yapması gerekiyor. Karşılığına bakıyoruz. 16 milyon 346 bin liralık elinde müşterilerinden almış olduğu çekler var. Yani arada bir eşitsizlik görmektesiniz. Bu da nedir? Likit açığı demek. İşte bu likit açığını nasıl kapatacaksınız? Ya stoklarınızı eriteceksiniz, ya buradaki 76 milyon liralık müşterilerden olan alacaklarınızı alacaksınız. İskonto yapabilirsiniz, indirim yapabilirsiniz. Farklı yollarla bu parayı tahsil edeceksiniz. Bunları da yapamıyorsanız şirketin nakit politikasında problem oluşur. İşte daha sonra burası için söylemiyorum, İşte bedelli sermaye arttırımı yapmak zorunda kalırsınız. Sermaye yükseltmek zorunda kalırsınız. Ya da bu şirket gibi ki tamamen benim yorumum olarak söylüyorum, halka arz olarak bir nakit kaynağı yaratmak zorunda kalırsınız. Şirketin banka kredileriyle olan borçlarına bir baktığımızda ise totalde 117 milyon 961 bin liralık bir borçluluk var. Bunun kısa vadeli kısmı 78 milyon 747 bin, uzun vadeli olanları 19 milyon 236 bin, uzun vadeli kredilerinin de ana para taksitleri ve faizlerinde 19 milyon 977 bin olduğunu görüyoruz. Peki yine buradan bir kredi vadelendirme yapısına bakacak olursak da bir yıl içerisinde ödenecek olan kredilerinin toplamı 98 milyon 725 bin lira.
2 yıl, 1 ile 2 yıl arasında ödenecek olanlar 12 milyon 483 bin, 2-3 yıl içerisinde 5 milyon 324 bin, 3-4 yıl içerisinde 1 milyon 428 bin lira, totalde de 117 milyon 961 bin liralık bir kredi vadelendirme yapısı mevcut şirkette. İşte alacaklarının tahsili, stoklarının erimesi bu yüzden önemli. Çek tarafında ödenecek rakam var, kredi tarafları var. İşte alacakta da elinizde senetler, çekler var ve piyasadan alacaklarınız var. Onu çok iyi dengede götürmeniz gerekiyor likit açığı yaşamamak için. Şirketimizin gelir tablosuna bakarsak da şimdi şirketin net satışlarında bir artış görüyoruz. 152 milyon liradan 199 milyon liraya bir artış yaşanmış. Buna mukabilde brüt karının 70 milyon liradan 99 milyon liraya çıktığını görüyoruz. Esas faaliyet karının da yine 44 milyon liradan 65 milyon liraya çıktığını görüyoruz. Dönem net karında zaten 13 milyon 482 bin liradan 33 milyon 330 bin liraya çıktığını söylemiştik. Gelir tablosu olarak bence oldukça güzel bir gelir tablosu var. En azından esas faaliyetinde bir zararlılık yok ya da finansman öncesi faaliyetinde bir zarar söz konusu değil. Şirket finansman giderleri olan şuradaki kur farklarından çok fazla etkilenmemiş, onu söyleyebiliyoruz. Bir de not olarak pay başına kazancı söylersek hisse başına şirket 2019 yılında 0.20 kuruş kazandırırken pay başına 2020 yılında 0.49'luk bir artış yaşamış. %100'den fazla bir pay başına kazançta artış olduğunu görüyoruz. Temel rasyolara baktığımızda şirketin cari oranının 1.06 olduğunu görüyoruz. Bunu biz daha önceki videolarda da söylemiştik. Temel analizde 1-1.5 arasında olması ve 1.5'un üzerinde olursa da çok iyi bir likit politikasının olduğunu söylemiştik. Bu şirket şu an sınırda, zaten biraz önce söylemiş olduğum sebeplerden kaynaklı. Şirketin 223 milyon 152 bin liralık dönem varlıkları varken 210 milyon 50 bin liralık da kısa vadeli borçları var. İşte o yüzden rakam biraz sınırda, buraya dikkat edilmesi gerekiyor. Şirketin finansal kaldıraçları da 0.63, toplam borçları 250 milyon 994 binken toplam varlıkları 399 milyon 124 bin. Bu oranın da düşük olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynakların toplam varlıkları içerisindeki oranı 0.37.
Öz kaynak karlılığı ise 0.23. 33 milyon 333 binlik dönem net karında öz kaynaklar içerisindeki payı bu. 148 milyon 129 bin öz kaynaklar toplamı. Şirketin brüt kar marjı ise 0.50. Bu da oldukça düşük bir kar marjıyla şirketin çalıştığını gösteriyor. Peki bu 199 milyon 500 bin liralık net satışları olduğunu söylemiştik. Bunun içerisinde önemli kalemlere biraz bakalım. Bu şirketin bütün yapmış olduğu satışların içerisinde en önemli pay aşı gelirleri. 121 milyon liralık aşı gelirleriyle birinci sırada. Daha sonra 87 milyon lirayla serum gelirleri gelmekte. Diyaliz malzeme gelirleri 17 milyon ve diğer gelirleri de 1 milyon 432 bin. Daha sonra buradan gelen iadeler ve gerçekleştirmiş olduğu satış iskontolarının dan sonra şirketin net satışlarının 199 milyon 500 bin TL olduğunu görüyoruz. Yani şirketimizin büyük oranda gelir kalemi aşıdan elde edilmektedir. Şimdi şirketimizle ilgili çok bir değerlendirme yapamıyoruz. Biraz hisse analizlerinin olması için birkaç haftaya daha ihtiyacımız var. Daha sonra hissenin hangi yönlerde gittiğini ya da gideceğini tekrar göreceğiz. Hayırlı uğurlu olsun bu şirket. Yatırım yapanlar inşallah bol bol kazanırlar. Türkiye için önemli olan şirketlerden bir tanesi de bu şirketimiz. Özellikle bu yaşadığımız pandemi döneminde önemli bir rol alan şirketlerden bir tanesi. Daha da iyi olacaktır. Ar-Ge çalışmalarıyla, yeni yatırımlarıyla daha da büyüyecektir inşallah şirket. Yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.